Bu film, İstanbul Kalkınma Ajansı ve Kalkınma Bakanlığı'nın desteklediği Bakliyatla Sağlıklı Beslenme Sağlıklı Hayat Projesi kapsamında Pakder tarafından hazırlatılmıştır. Yaklaşık iki yüz yıllık geçmişe sahip olan milli yemeğimiz kuru fasulye. Osmanlı mutfağında çokça tüketilen, tok tuttuğu için özellikle iftar sofralarının vazgeçilmezi olan nohut. Tadına doyulmayan mercimek köftesi, fava, humus ve daha birçok yemeğe lezzet katan bakliyat. Geçmişten günümüze miras kalan, Anadolu topraklarından dünyaya yayılan bakliyat hakkında ne kadar bilgiye sahipsiniz? Bakliyat nedir? Bakliyat, halk arasında baklagil olarak da bilinir. Ama aslında ona baklagilin kurutulmuş tohumları demek daha uygun olur. Bakliyat, fasulye, nohut, kırmızı mercimek, yeşil mercimek, bakla, bezelye gibi adlarla bilinen yaş sebzelerin kurutularak tohumlarının çıkarılmış halleri, diğer bir adıyla kuru baklagillerdir. Bakliyatın geçmişi, onu kaynattığınız tencerenin, yediğiniz tabağın icadından çok daha eskilere dayanmakta. Ana vatanı Anadolu olan bu gıdaların kökeni milattan önce yedi binlere kadar uzanıyor. Yüzyıllarca sofraların baş tacı olan bakliyatın lezzetinden daha önemli bir şey var. O da sağlığa olan faydaları. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan son çalışmalarda, beslenme programlarında lif içeriği yüksek olan besinlere yer veren kişilerin diyabete yakalanma riskinin azaldığı tespit edilmiştir. Sağlık ve gıda ile ilgili yapılan bilimsel çalışmalar, bakliyatın hem beslenme hem de vücut sağlığı açısından önemli bir besin grubu olduğunu ortaya koydu. Bitkisel protein ve lif bakımından son derece zengin olan bakliyatın vücuda birçok faydası bulunmakta. Beslenme uzmanları hem sağlıklı olduğu hem de tok tuttuğu için bakliyatla yapılan birçok farklı tarife diyet programlarında yer vermekteler.
Bir beslenmeci olarak bakliyat benim için çok önemli. Çünkü mutfakta her zaman olması gereken hem geleneklerimizin hem de tariflerimizin önemli bir parçası. O kadar çok avantajı var ki ekonomik, her zaman kullanılabilir, bitkisel protein içeriyor, lif kaynağı, folik asit kaynağı, üstelik pek çok tarif yapmak mümkün.
Kalori bakımından dengeli, vitamin, mineral, antioksidan ve lif bakımından zengin olan bu besin grubu, çocuk ve gençlerin gelişimine de katkı sağlıyor.
Hepinize merhaba. Bakliyatı üç kelimeyle özetlememiz gerekiyorsa uzun, sağlıklı ömür dememiz gerekiyor. Sevgili anneler, eğer çocuğunuz iştahsızsa kendinizi sormalısınız. Acaba B vitamini eksikliği var mı diye. Ve bakliyat B vitamininden son derece zengindir. Aynı zamanda bakliyat tüketen annelerin anne sütü artmakla birlikte zenginleşmektedir.
Kuru baklagiller, önemli bitkisel kaynaklı protein ve amino asit içeriğine sahiptirler. Sağlıksız beslenme nedeniyle yeni nesil başta obezite olmak üzere birçok sorunla karşı karşıya. Sağlığa bir nebze katkı sağlamak için birçok gıdanın içine giren bakliyat artık hızlı tüketim ürünlerinde de kullanılmakta. Uzmanlar bakliyata olan ilgiyi artırarak olası sağlık sorunlarının önüne geçilebileceğini söylüyorlar. Peki nasıl? Kuru baklagiller obezite, diyabet, kalp damar hastalıkları ve kanser gibi kronik hastalıkları önlemeye yardımcı olurlar.
Bugün toplumumuzu tehdit eden üç önemli hastalık grubu var. Kalp damar hastalıkları, obezite ve kanser. Şimdi yiyeceklerimizi değiştirerek bunun önüne geçebilir miyiz? Evet, aslında yiyeceklerimiz içinde bakliyat oranını arttırırsak bu hastalıklardan korunma şansımız biraz daha artıyor.
Dünün, bugünün, geleceğin gıdası bakliyat. Dünya ülkeleri hemfikir. Dünün bereketli topraklarından bugünlere miras kalan bakliyatın yarınların, geleceğin sofralarında yer bulması gerek. Bunun için de daha çok tanıtılması ve duyurulması. İşte bu amaçla iki bin on altı yılı Türkiye öncülüğünde Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Organizasyonu tarafından Uluslararası Bakliyat Yılı ilan edildi. Sürdürülebilir gelecek için besleyici tohumlar sloganıyla yola çıkan F A O, bu kapsamda birçok faaliyet gerçekleştirmekte. Mercimek ve nohut üretiminde sayılı ülkeler arasında yer alan Türkiye'de de bakliyatın endüstriyel alanda kullanımıyla ilgili önemli çalışmalar yapılmakta.
Bu çalışmaların en büyük destekçilerinden biri de PAKDER, yani Tarım Ürünleri, Hububat, Bakliyat, İşleme ve Paketleme Sanayicileri Derneği. PAKDER, Bakliyatla Sağlıklı Beslenme, Sağlıklı Hayat Projesi çerçevesinde birçok etkinliğe imza atmakta. İstanbul Teknik Üniversitesi Kimya Metalurji Fakültesi Gıda Mühendisliği bölümündeki laboratuvarlarda hemen hemen her gün hummalı bir çalışma var. Bu renkli tüplerle defalarca yapılan deneylerin, alınan notların, incelenen karışımların tek bir nedeni var, o da bakliyatın kullanım alanını genişletmek.
İstanbul Kalkınma Ajansı iki bin on beş Mali Programı çerçevesinde desteklenen bu projede PAKDER ile birlikte İstanbul Teknik Üniversitesi Gıda Mühendisliği Bölümü olarak bir e, araştırma gerçekleştirmekteyiz. E, bu çalışmada aslında bu projede temel hedefimiz e, sağlık yararları çok açık olarak bilinen, beslenme değeri son derece yüksek olan bakliyatların hem halkımız tarafından hem de gıda sanayi tarafından kullanımını teşvik etmek.
İyi haber şu ki, insan sağlığına katkı sağlamak amacıyla yapılan bu araştırmalarda oldukça başarılı sonuçlar elde edildi. Proje kapsamındaki bilimsel çalışmaların yürütüldüğü bir diğer yerse Yıldız Teknik Üniversitesi Kimya Metalurji Fakültesi Gıda Mühendisliği Laboratuvarları. Buradaki amaç, bakliyat unlarının ve bakliyatlardan elde edilen protein ve liflerin raf ömrü, koşul ve bilgilerini tespit etmek, endüstriyel alanlarda uzun süre bozulmadan kullanılmasını sağlamak. Son teknoloji cihazlar eşliğinde gerçekleşen bu çalışmalar sayesinde yakın gelecekte bakliyat kullanılarak yapılan ekmekler, pideler, poğaçalar, tatlılar, çikolatalar yiyebileceksiniz. İstanbul'un bir ucunda laboratuvarda gençler hocalarıyla çalışırken, diğer ucunda projede yer alan mutfak sanatçıları ve gönüllü eğitmenler de boş durmuyor. Sabahın erken saatlerinde başlayan hazırlığın, bu tatlı telaşın nedeni beş mutfak sanatçısıyla elli yemek çalışması. Her hafta farklı bir menünün çalışıldığı bu etkinliklere profesyonel mutfak sanatçıları yön verdi.
Sarı mercimek, nohut, fasulye unlarıyla beraber ürün hazırlıyoruz.
Bakliyat unları, ekmek, pizza, lahmacun, pide gibi hafif fırıncılık ürünlerine lezzet ve yumuşaklık kattı. Proje kapsamında hizmet veren mutfak sanatçıları, bakliyatın farklı kullanımı konusundaki eğitim çalışmalarında hafif fırıncılık ürünlerinin yanı sıra bakliyat yemekleri ve birbirinden leziz tatlılar yaptılar. Katılımcılarla birlikte hazırlanan geleneksel ve modern tarifler daha sonra yine hep birlikte tadıldı.
Kurudan un yapmıyoruz. Kesinlikle ön pişirme yapılıyor. Hamur yapılıyor, kurutuluyor, sonra un yapılıyor.
Çalışmalara diyetisyenler, doktorlar ve sektörden iş adamları da katıldı.
iki bin on altı Uluslararası Bakliyat Yılı ve ben de nohut unuyla güzel bir pizza yaptım.
Onlar da bugüne kadar hiç denemedikleri lezzetlerle tanıştılar.
Ama öncelikle bakliyatları lütfen mutfağınızda daha fazla yer verin. Haftada iki, üç, dört, beş gün mutlaka bakliyat artık mutfağınızda daha sık bulunsun. Neden mi? En başta karın çevrenizdeki yağlanmadan kurtulmak için.
Halkı bilgilendirmek, yanlış bilinenleri düzeltmek, yeni tariflerden haberdar etmek, gençlerin de ilgisini çekmek amacıyla Pakder, günümüzün en hızlı iletişim aracı sosyal medyayı da etkin olarak kullanmakta. Fotoğraflarla, özel olarak hazırlanan videolarla ve içeriklerle takipçilerini bilgilendiren derneğin Bakliyatye isimli sosyal medya hesapları kısa zamanda kullanıcıların dikkatini çekti.
Bütün bunlar İstanbul Kalkınma Ajansı'nın iki bin on beş yılı Yenilikçi İstanbul Mali Destek Programı kapsamında desteklediği PAKDER'in Bakliyatla Sağlıklı Beslenme, Sağlıklı Hayat Projesi kapsamında gerçekleştirdiği çalışmalardan bazıları. Listede ise daha birçok etkinlik yer almakta. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Antioksidan açısından zengindir. Kolesterolü ve kan şekerini dengeler. Lif ve protein deposudur. İyi ve leziz sofraların, yemeklerin vazgeçilmezidir. Anneden bebeğe, yediden yetmişe sağlığınız için haftada en az üç gün bakliyat tüketin.